Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. on sekiz Ekim Cuma akşam İstanbul At Yarışı tahminleri hakkında düşüncelerimi paylaşacağım. on koşulu bir bülten bizi bekliyor. Gündüz Bursa tahminlerini de bir önceki videoda paylaştık. Sıra geldi İstanbul'a. Veli Efendi tahminlerine geçmeden önce videoya beğeni ve yorumlarla sizlerden destek rica ediyorum. Katkılarınız bizler için çok önemli. E, çünkü YouTube algoritması bu şekilde işliyor. Ne kadar çok beğeni, ne kadar çok yorum, o kadar çok kişiye önüne çıkabiliyoruz. Ee, onun dışında kanalımıza abone değilseniz de abone olarak yine bize katkıda bulunabilirsiniz. Gelelim birinci koşuyla. Ee, birinci altılı saat on beş kırk beşte başlıyor. iki bin metre sentetikte handikap on yedi, altı atlı bir yarış. Yani burada beş numaralı No Pasaran Halis Karataş'la ve bir numaralı Abdül Gökhan Kocakaya ile ön plana çıkıyor bu iki safkan. E, ilk etapta bu iki safkanı ayırt etmek biraz zor olabilir. Çünkü e, daha önce Abdül No Pasaran'a geçmişti bir Eylül'de iki bin metre sentetikte. Daha öncesinde de yirmi üç Ağustos'ta iki bin iki yüz sentetikte de No Pasaran Abdül'ü geçmişti. Yani ikisi de birbirini geçmiş olan safkanlar. O yüzden denk isimler gibi duruyor. beş ve biri ilk etapta yazalım. Bir de ben burada altı numaralı Anadolu Ekspres'ten Müslüm Çelik'le ters bir yarış bekleyebilirim. Hani yeri olanlar sürpriz anlamında düşünebilir bu safkanı da. O yüzden beş, bir, altı şeklinde bir sıralamam var. Tabi burada bir dört numaralı Masterpiece'te de aklım kalmadı değil mi derseniz evet kaldı. Ama yani bu mesafede No Pasaran'ın ve Abdül'ün dereceleri biraz daha iyi. O yüzden altı atlı bir yarışta da çok fazla at yazmamak gerekli. O yüzden sıralamayı şu şekilde yapıyoruz İstanbul'da beş altı bir ya da beş bir altı fark etmez. Bu üç atla geçtik. İkinci koşu Uğur Tay adına düzenlenen bir yarış. E, bu koşu ikiye bölündü. Dolayısıyla ilk grubu da ikinci koşuya konulmuş durumda. bin dört yüz şimdi iki yaşlı İngiliz tayları start alacak. E, tabi burada e, bazı atlar yarıştan çıkabilir. Özellikle aprantilerin bindiği atların yarıştan çıkma ihtimalleri var. Bunu geçmişte pek çok şartlı bir yarışta zaten gördük. E, muhtemelen koşunun ikiye bölünmesi amacıyla kayıt yapılıyor ilgilileri tarafından, daha sonra yarıştan çıkarılıyor. E, nitekim koşuda at sayısı fazla olunca ikiye bölünüyor. E, bir nevi açık gibi bir şey düşünüyorum ben, bunu bu şekilde yorumluyorum açıkçası kendi düşüncem olarak.
E, baktığımızda bu yarışta e, çok iyi hazırlanan taylar var. Diğer bölünen şartlı birin ikinci grubuna göre daha iyi galoplar, daha iyi orijinler burada toplanmış bence. Şimdi bir numaralı Baron Gökhan Kocakaya ile olmazsa olmaz, çok iyi bir safkan orijin olarak. E, zaten annesi Rococo da ülkemizde e, grup bir kazanmış yetenekli bir Distant Relative kızıydı. Outer da çok şey bekleniyor hiç kuşkusuz. Bu arada Rococo gibi kır bir safkan Baron'da annesine benzemiş. Çünkü baba Outer doğru bir safkandı. E, muhtemelen dış görünüşünü annesinden almış, Rococo'dan almış gibi galopları gayet iyi, iyi de bir ekürde. Bir numaralı Baron'u yazıyoruz. Yine burada Kurtel ekürüsünden Mehmet Kaya'nın bineceği yedi numaralı Secret of Sukas bu koşuda yine ihmal edilmemeli. Annesi Sanima Galileo kızıdır ki Galileo'nun da ne kadar özel bir safkan olduğunu biliyoruz. Ülkemize de Cosmic Kid gibi de çok da başarılı bir safkanı vermişti. Cosmic Kid çok az koşmuştu. Çok fazla yarış yaşamı olmadı ama e, beklentiler yüksek bir isimdi her zaman. Nitekim hep grup koşularda koştu. Gazi koşuda koşmuştu ama orada etkili olamamıştı. E, grup bir Çaldıran koşusunu kazanmıştı iki yaşlılığında. Dolayısıyla Cosmic Kid'in anne kardeşi olması sebebiyle Secret of Sukas'ta beklentileri mutlaka olacaktır. İkinci atımızdır. Yine burada güzel galoplarla hazırlanan bir safkan var. O da Torok temsilcisi altı numara Pythagorean Teorisi. Özcan Yıldırım'la mutlaka değerlendirilmeli. Çok iyi galopları var. Bir de burada ben aklımda takılı kalmasın dört numara kazanması sanatı yeri olanlar ve de tabii işte dilerseler ekleyebilirler. Ama öncelik bir, yedi, altı şeklinde bu üç tayı ön planda görüyorum. Arkasından da dört numaraya yeriniz varsa ilave edersiniz. Sıralama bu şekilde. bir, yedi, altı ön planda, dört daha sonra. Üçüncü koşu handikap on beş, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çimde. Burada ise favorimiz üç numaralı Staying Hero olacak. Gökhan Kocakaya idaresinde yine çok iyi bir orijini olan e, aracı ekürüsünün müstesna safkanlarından biri. Kısrak e, babası direkt Pivotal, çok önemli bir isim. Beklentiler yüksek, hiç kuşkusuz orijini gereği. Rakipleri kimler olabilir? Ben beş numaralı Tam Otomatik'in son yarışını pek ölçü almıyorum. elli iki kilolu Müslüm Çelik'le mutlaka değerlendirilmeli. Ve bir de bir numaralı Share Force Mehmet Kaya ile yine yazabiliriz. Özetle üçüncü koşu İstanbul'da üç beş bir diyoruz. üç atla geçtik.
Geldik dördüncü koşu. Yozgatlı bir koşusu. dört yaşlı Araplar bin dört yüz çim. Yani son yarışlarında çok iyi bir form yakalayan, hem sentetikte hem çimde kazanan beş numaralı Rüzgar Barış'ın ben Halis Karataş'la bir kez daha kazanmasını beklerim. Daha önce zaten buradaki rakiplerin birçoğunu da geçmiş bir isim Rüzgar Barış. Tekimizdir. Hem yedili plase oyunları hem birinci altından dördüncü ayağı için beş numara Rüzgar Barış Banko. Beşinci koşuya geçtim. İkinci altılı bu yarışta saat on sekizde başlıyor. Handikap on yedi dişilere ait üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz çimde yapılacak bir koşu. Burada ise favorimiz ve önceliğimiz iki numara Perfect Iron Akın Sözen'le, rakibi üç numara La Cucaraca Ayhan Kurşun, dört numara Soylu, Soylu Yağmur Özcan Yıldırım, altı numara Adal Vedat Abiş ve yedi numara Bivaçıt Ali Yıldız. Sıralama iki, üç, dört, altı ve yedi. Zor bir yarış. İki, ilk ayaklar hep zaten zor oluyor. Bu şekilde bu koşuyu da geçiyoruz. iki, üç, dört, altı, yedi. Altıncı koşu satış koşusu iki bin yüz çimde Arap atlarına mahsus bir yarış. Favorimiz dört numaralı Bahar Bahir olacak Özcan Yıldırım'la. dört numaranın arkasından üç numaralı Aktaş Kaya, Mehmet Kaya, iki numara Başkasap Vedat Abiş ve bir numara Çakmaş Halis Karataş. Yani dört üç iki bir şeklinde bir sıralamamız var altıncı koşuda. yedinci koşuya geldiğimizde Sedat Üründül adına düzenlenen kısa vadeli üç yukarı İngilizlerin bin dört yüz çim yarışı. Burada da açıkçası ya beş numaralı Sound of Summer ya da dört numaralı Picabo kazanır diye düşünüyorum. Bu iki safkandan birini tek atmak lazım. İkinci altılı için başka bir tek e, uygun bir koşu ben bulamadım. E, hazır beş atın koştuğu bu yarışta bir tercih yapmak gerekiyordu. Ben tercihimi on ay aradan sonra yarış kazanarak dönen beş numaralı Sound of Summer'dan yana kullanmak istiyorum. Akın Sözen'le bankomuzdur. Picabo da çok iyi ama aralarında bir yaş farkı var. Yani genç atlar biraz daha daha başarılı olabiliyor yaşlı atlara göre. Ee, bir diğer sebebi Sound of Summer on ay aradan sonra bir yarış kazandı ki e, normalde bu kadar aradan sonra yarış kazanmak çok ciddi bir meziyet ister. Zaten orijini çok güçlü bir attı Sound of Summer. E, on ay öncesinde çok daha üst gruplarda koşmuştu. E, o yüzden ben beş numaradan yana tercihimi kullandım ikinci altılar için. Umarım e, yanılmam, sizi de yanıltmam ama tercih yine sizin. dördü daha çok beğeniyorsanız onu da tek atabilirsiniz tabi. Ben beş numarayı tek atıyorum. Geçiyorum. sekizinci koşu Prens Halim Türk, e, Prens Halim Sait Türkan koşusu. üç yukarı İngilizler bin iki yüz çimde bir nevi sürat yarışı. bir numaralı Anabel Gökhan Kacık, Gökhan Kocakaya, iki numara Maximus Power Müslüm Çelik ve üç numaralı Operasyon Halis Karataş. bir iki üç bence yeterli olur gibi geliyor.
Daha fazla da at yazmaya gerek yok. altı at koştuğu bir yarış ve son koşu bölünen, düzeltiyorum, son koşu değil, on koşulu bir program var. dokuzuncu koşu şart bir yarış. Ölünen şart birin ikinci ve son grubu bin dört yüz çimde Uğur Taykosu. Yine burada e, çıkan atlar olabilir mi? Bakıp göreceğiz. Burada e, açıkçası diğer şartlı bire göre hem orijin olarak hem galop olarak bir tık e, seviye daha az gibi geldi bana. Şimdi diğer grupta çok iyi atlar vardı gerçekten taylar. Yani burada da belki çok iyi atlar çıkabilir ama ben galop olarak hani iki tane tayı biraz beğendim. Onları da çok aşırı beğendiğimi söyleyemem. Biri dört numaralı Regal Gökhan Kocakaya. Diğeri de bir numaralı Karavigo Steel Akın Sözen. Yani dört bir mutlaka olsun. Onun dışında hadi burası da ben altı numaralı Smart Up'tan çok enteresan bir yarış bekleyebilirim. Annesi Zimbat, e, Phineas'ın öz kardeşi, öz kardeşidir. E, dolayısıyla enteresan bir pedigrisi var. Startup'ı yazıyorum. Bir de üç numaralı Her to Go var. Ki burada Ali Yıldız'la onu da mutlaka yazmak lazım. Altan'la çok benzer bir çaprazlama. E, neredeyse öz kardeşe yakın bir çaprazlama. Mutlaka güzel de galopları da var bu arada. üç numarayı da yazalım. Her to Go'yu. Bu kadar yeterli. dört at sıralama dört, bir, altı, üç. Geldik bir sonraki ve son yarış. Handikap on altı. dört yukarı Araplar iki bin santite çıkıyor. Yani sürprize yine çok müsait. Hem handikap on altı olduğu için hem dişilere ait olduğu için buraya dikkat etmekte fayda var. Ben burada biraz e, sürprizle arayacağım açıkçası. Önceliğim dokuz numaralı Eda yapılacak. elli buçuk kiloyla Çağlar Taşçı'yla. Daha sonra on numara Eliza Gökten Kayıp isimli aprantisiyle. Onun dışında altı numara Silent River Ali Yıldız. iki numara Saat Göl Müslüm Çelik. üç numara Mehir Abla Vedat Abiş. Ya ben bu beş atı seçtim ama burada hangi at gelirse hiç şaşırmam, öyle söyleyebilirim sizlere. Sıralamam bu yüzden dokuz, on, altı, iki, üç. Bu şekilde on koşuda yorumlamış olduk. Videoyu da fazla uzatmayalım. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Son kararı kendiniz veriniz her zaman. Bizim düşüncelerimiz illaki doğru olacak diye bir e, kaide bulunmamakta. Sadece kendi fikirlerimizi, düşüncelerimizi özgürce paylaştık. Umarım faydalı olabiliriz. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.